Merhaba arkadaşlar, ben Baykuş'u boyamak istiyorum. Baykuş da kahverengi,
Evet, hangi renk var?
saçları sarı,
Kaşları demek istiyorum.
sarıladı.
Evet, kaşları sarı. Peki tüyleri ne renk?
Tüyü, tüyü bizi kız yapıyor.
Tamam, hadi boyayalım. Önce yüzünü boya.
Önce ka kahverengi, kahverengi yapmak istiyorum ben.
Babası kahverengi açar mısın babası? Açalım. Açtık. Burası. Bak. Tamam mı? Bunların içini sarı yapman gerekiyor. Hadi yap neyse. Hadi boya görelim. Ama orada nasılsa öyle yapman gerekiyor. Biliyorsun değil mi? Hı. Evet.
Bana de tatlısı
Evet, yardım edeyim. Dur. Ama biraz dur, batırayım şeye. Çünkü yetersiz geldi. Bak.
kuyuda.
Niye orası da koyu kahverengi? Komple kahverengiye boya annem sen. Ay, hayırlı yaşa. <laughs> Minik minik.
Arkadaşlar,
Hadi bunu sen boyayacaksın, ben değil.
arkadaşlar bir tane inek var biliyor musun? İnek de var. Annesi inek de var biliyor musun?
Biliyorum annesi.
Diğeri de
Bir dakika bekle anneciğim. Bitmeden bir şey geçilmez. Hadi kaşlarını boya.
kastırıyor. Korkunç.
Ben sana yardım edeceğim. Sen biraz evet zorlanıyorsun ama öğrenene kadar. Kaşları sarı. Bunlar da sarıymış. Bak. Hı hı.
Ben kuşun kafası güzel olmamış.
Bunları da yapacağız.
Hemen evet. Hayır. <laughs>
Hadi sen yap anne. Çünkü hem burnu siyahtı. Tamam, burnunu siyah süreriz. Biraz, biraz da na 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 na. Başka ne varmış burada? Acaba efendim, efendim de annesi, efendim.
Annesi siyah yok mu?
Ne?
Kahverengi var mı? Siyah yok.
Tamam anneciğim, istediğin gibi yap sen, tamam mı?
Yaptım.
Evet, çok güzel olmuş ya.
Yaptım.
Aferin.
İstedim yaptım.
Üflemiş yapmış benim oğluşum.
Kumumuz oynamıştı ya. Biz onu
Kara, şey, bu boyalarla yapalım şimdi. Hadi. Ver onu bana, fırçanı ver. Çünkü bununla çok zorlanıyorsun anneciğim. Ben de uğraşamıyorum çünkü. Ne varmış? Köpek mi varmış?
boyamıyor. Bu köpek boyatmıyor.
Dur ben hemen sana vereceğim.
Bu bana kısıyor. Bu kırmızı
Bak, kırmızı renk verdim.
uyuyor mu? Uyuyor. İşte.
Bitti mi?
Kop yıldız yap yapamadık. Onu yaptık bu.
Bakalım burada neler varmış.
Onu boyayayım. Köpek büyük.
Nerede?
Ay karışık olmuş anne. Bak karışıldı.
Evet.
Başka yapayım.
Başka ne varmış? Bakalım bakalım.
Kedi.
Sen kediyi çok mu seviyorsun?
Evet. Annesi boyamak seviyorum ama.
Tamam, boyayalım. Ne yaptın boyama kalemini? Sarıyı ne yaptın? Bak sarı boyayı istiyor burada.
Şey, sayı.
Sarı. Şimdi hadi kuyruğu sarıymış. Sarıya boya.
Şey mi?
Evet.
Aferin benim oğluma. Tamam. Şimdi burası da sarı. Yap. Hmm.
Kuf.
Kafası şurası sarıydı. Burası sarıydı.
Ayak değildi.
Ama öyle boyanmaz bir tanem. Tut.
Uyuyor.
Ama bak burada diyor ki bak ben mesela yapayım gör şimdi. Arkadaşlarına göstereyim mi yaparken?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Mustafa hep sıkıldı boyarken.
Mavi.
Yapamadığı için hemen sinirleniyor.
Mavi var, mavi.
Hemen sinirleniyor, yapamıyor diye ağlıyor ve bırakıyor. Sonra anne sen yap diyor. Aslında sizin yapmanız gerek.
Bakın yoket de var. Yoket var bak. Aynı şirket var.
Roket de mi varmış? Ama o kozmetik anneciğim, o boya. Bakayım.
Ha, yalnız o.
Evet.
Annesem bu turuncu.
Bunlar da varmış bak.
Dinozor da vardı. Gösterme diyordu. Hadi.
Anneciğim suyu tutun. Bakayım ne varmış. Bakalım bana gösterir misin? Bakayım buradan. Ben oradan göremem anneciğim. Masanın üstüne kor musun? E.
Tamam.
Ne varmış?
Dinozor da var.
Nerede dinozor?
Gösterme.
Göster hadi bakalım.
Burada kapıyı göstereyim.
Göster.
Burada var mı? Burada yok.
Hı.